Gerçekten çok acı sevgili izleyiciler. Allah anne ve babaya sabırlar versin. Antalya'da geçtiğimiz Kasım ayında da bir kaza meydana gelmişti. Okul çıkışı yaya geçidinden geçerken halk otobüsünün çarpması sonucu on iki yaşındaki Eren Arıcan hayatını kaybetmişti. O kazayla ilgili görülen dava sonuçlandı. Mahkeme halk otobüsü şoförünü üç yıl dört ay hapse mahkum etti. Karar on iki yaşındaki çocuğun yakınlarını şok etti.
Görüntüler Konyaaltı ilçesinden. Eren Arıcan okul çıkışı kavşaktaki yaya geçidinden geçerken Yusuf T yönetimindeki plakalı halk otobüsünün altında kaldı. Kazayı görenlerin durumu bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri, itfaiye ve polis sevk edildi. Sağlık ekipleri çocuğun hayatını kaybettiğini belirledi. Oğullarının hayatını kaybettiği kavşakta olanları anlatan baba Barış Arıcan mahkemenin kararıyla şok oldu.
Ne yazık ki çıkan karar bizim için bir şok. Yani biz bu davanın sonucunu bırakmayacağız, takibini bırakmayacağız. Sanığın tekrar yargılanması ve en ağır cezayı alması için yani gerekli tüm mercilere, başvurular, gerekli tüm takipleri yapacağız.
Eren Arıcan'ın annesi ise davanın emsal olmasını istediklerini vurguladı.
on iki yaşındaki bir çocuğun üç yıl, karşıdaki sürücünün üç yıl dört ay gibi bir emsalle, emsalsiz bir sonuçta çıkması bizi çok üzdü.